Kim o? Gir.
Ee abla var mı iyi bir haber?
Bilmiyorum Arzucuğum, ben sadece resimlerine bakıyorum.
Sana fon müziği yapayım mı? Abla niye böyle yapıyorsun? Bu benim hayatımın fırsatı olabilir. Niye anlamak istemiyorsun?
Anlayamıyorum galiba Arzu. Ama tabii sen bir de dört ayrı dilde ve elinde akordiyonla ya da ya da en iyisi keman konçertosu eşliğinde söylersen, bir yandan da elinde kolunla kafanla sekiz on tane tuğla kırarsan belki anlayabilirim. Arzu, sana bir şey soracağım. Sen gerçekten ne istiyorsun? Kahvaltıda söylediğin gibi bizimle birlikte olmak mı istiyorsun? Yoksa İstanbul'a gidip yeniden kameraların karşısına geçmek mi istiyorsun? Bence sen önce bir buna karar ver.
Çocuklar börek hazır.
Kestik. Bravo Arzu, bravo, bravo. Ne kadar doğal bir şekilde çocuklar börek hazır dediniz. İşte oyunculuk bu.
E olsun o kadar yönetmenim. Tam bir yıldır bu evde ablam, eniştem ve yeğenlerimle beraber yaşıyorum. Tecrübemi oyunculuğuma yansıtıyorum yani.
Bravo Arzu, bravo, bravo.
Arzu? Arzu? Arzu!
Ha? Ne? Nasıldı? Şimdi hangi sahneyi çekiyoruz?
Tamam Arzu. Tamam, ben cevabımı aldım.
Yok abla yani...
Tamam Arzucuğum, ben anlayacağımı anladım. Hem ben seni suçlamıyorum ki zaten. Haklısın sen de kameraların önüne geçmek istemekte. Zaten rol dediğin kaçabilir ama abla dediğin burada oturur seni bekler, hiçbir yere gitmez. İstediğin zaman gelebilirsin. Canım. Tamam Arzucuğum. Arzucuğum tamam. Tamam canım. Tamam. Arzu yeter çok sık. Arzu, Arzu yeter. Arzu tamam kestik. Çok iyi oynadın.
Gerçekten çok mu iyi oynadım? Şimdiki sahne ne?
Arzu kapıdan koşarak çıkar. Motor!
Belalı baldız ah belalı.